Diğer bir husus, ben âcizane milletimizi çok sağduyulu gördüm bu seçimde. Her seçimde sağduyulu ama bu seçimde şu tip insanlara geçit vermediklerini özellikle müşahede eyledim. Mesela hizmet eden insanı kesinlikle insanımız arıyor. Hizmete mani olan insanları kesinlikle tercih etmemiştir. Faraza bir kurum veya kuruluşun hizmetine mani olmak isteyen bir eşhas, bir kadrosuyla hemen depelenmiştir. Ya sen zaten bir şey yapmıyorsun, iş yapacak olanların önüne engel oluyorsun diyerek hiç tahmin edilmeyecek nitelikte neticelerle, faturayla beraber o insanları göndermişlerdir. Hakikaten insanımız çok basiret ehli. Allah razı olsun milletimizden. Ve insanımız hizmet eden kişiyi arıyor. O yakaladığı verilere göre, ipuçlarına göre şu insan bize hizmet eder, inancı onda tekemmül ediyor ve bu inancı istikametinde o insanı arayıp bulmaya çalışıyor. Kanaatı pekiştiği zaman, güçlendiği zaman da güçlü bir şekilde o insana yüklenerek onu fevkalade bir etrafla, kadroyla hemen söz sahibi vazife başına getiriyor. Diğer bir husus, insanımız eşit muamele arıyor. Yani icraatı döneminde eşit muamele yapmayıp kendi adamına başka, bir başkasına daha başka nitelikte davranan kişileri de kesinlikle benimsemiyor. Bu seçimlerde âcizane bunu da tespit eyledi. Adil hareket, adil düşünce ve hareket. Efendim, adalet çok mühim. Malumunuz Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz devletin işiyle meşgul olduğu zaman çalıştığı mum çalışma saati bitince efendim kendi işine döndüğü zaman hemen devletin mumunu söndürüyor. Kendi işinde kendi mumunu yakıyor. Yani böyle adalete efendim bizi sevk edecek, o imajı verecek insanları adeta bugünden tezi yok arıyoruz gibi bir hava insanımızda gördüm ki çok büyük bir oluştur bu. Fevkalade bir oluştur. Allah bu hususta milletimize arzuladığı, hak ettiği güzel idareyi de nasip eylesin diyelim.